Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft diyecektim de Anıl Box Dream'in diye bir şey çekiyoruz yeni. Ama bak birinci bölümde çok kasmıştık gibi böyle biraz noob olmuştuk. Noob olmuştuk, artık prolaştık aga. Eve giriyordum. Oyunu bitirecekken öldüm. Ama neyse, oyunumuza başlayalım. Evet, yükleniyor. Gram ekranı da güzel değil ya. Evet, işte bu kadar. Çok güzel. Bir daha başlayayım da. Ben en sonlara geldiğimde şuna basmıştım. En geriye girdim. İşte malım. En sonlara geldim. Öyle oldu. Bak şimdi bunu kullanayım. Daha çok lava falan filan bilmiyorum. Bir şey oluyor. Evet. Şöyle zıpladık mıdır? İyi. Lan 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 lan. Bu oyun neden video çekerken beni sinirlendiriyor? Allah! Allah! Bir şey söyleyeceğim. Şu an bu parkur serislerinin gelmesi için like atın da beynim güçlensin. Beynim güçlendiği sürece de ben daha iyi video çekebileceğim. Senin de ya. Beyler agalar. Tamam. Ben bu işi çözdüm. Tamam şöyle. Şöyle. Evet şöyle. Oyunu bitirmem lazım. Acaba ikinci yerde de var. Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Lan! Lan! Bu video kaç izleme olacak ben de bilmiyorum. Vallahi ben de bilmiyorum. Like atarsanız bu video 500 bin ya, 500 bin abarttık ya. Daha biz çok kötü YouTuber'ız diye. Bak bana 60 bile yeter izlenme. Ama 60 yeter de. Yıllar sonra göreceğiz. Yıllar sonra.
Yeni YouTube kanalıma abone olur musunuz? Olursunuz krallar. Abi. Tamam. Durduruyor, düştüm. Arkadaşlar abim konuşacak şimdi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Geldik o konuya. Bugün cuma, hayırlı cumalar.
Arkadaşlar Minecraft 3. bölümünü izleyerek abimin kanalına işte abone olabilirsiniz. Değil mi?
Evet.
Ben bir kere eve geldim. Evlere yakın gelmiştim oyunu bitirmeye.
Oyun bitirilmez.
Sonra şuraya geçtim.
Aha işte ben onunla bir kere ta evin ta ne kadar üst köşelerine geldim. Yanlışlıkla bastım, sırrından ağlayacaktım.
Oğlum ben de var ya. Ben de telefonu kapattım, oynamadım. Sonra birkaç saat sonra camiye gittik, namazımızı kıldık. Geldim. Bir yarım saat oldu falan.
Ne yarım saat ya, 20 dakika oldu.
Evet, yarım 20 dakika oldu. Biz de dedik ki bir video atalım.
Ben zaten hayırlı cumalar videosu attım, görürsünüz.
Capcup'tan uzun video atılır mı arkadaşlar ya?
En fazla short videosu en fazla bir dakikalık var.
Evet, en fazla bir dakikalık.
Ama short videosu değilse istediğin kadar uzun video yapabilirsin.
Benim eski kanalımda bunu başka bir şeyle çekiyordum. Yani Mobizen'le çekiyordum artık. Artık başka bir şeyle çekiyorum. Bak. Şimdi şöyle.
Oy.
Aslında uzak gözüküyor. Buraya geçtiğinde yakın.
Ama fazla zıplamazsan yere de tutamıyorsun onu. Tutamadığın için de sinirleniyorsun. Lan!
Lan lan. Arkadaşlar videoyu durdururken bela geldi.
Kimse beddua okumazsın. Geçen videoda bana birisi beddua okudu. Yere düştüm.
Abdülkadir uyan kullarına mi? Yönmedin el medet mi? Çökertme sahı mi Kur'an'ı. Bunu bilenler yorumlara yazsın.
Yorumlarınızı da kalp atacağız.
Evet, Abdülkadir uyan kullarına det mi? Çöke yönmedin el medet mi? Çökertme sahı mi Kur'an'ı.
Arkadaşlar birkaç gün, birkaç hafta mı ne bir şarkı çıkmıştı, abi biliyor. Çok seviyor şarkısı.
Gözlerin hiç, bence bir ay olmuştur ya. Gözlerin hiç boşluğa dağılım dağılım gitti mi? Deriliyorlar. Her şeyin bir gün gitti mi? Vay.
Bir ay olmamıştır.
Vallahi bilmiyorum. Orada zıplamayacaksın.
Arkadaşlar
Orada yürüyerek gideceksin. Yürüyerek gidiyorsun zaten yakın olduğu için sen direkt oraya gönderiyor.
işte mal oldu ya. Şu kapıya girsek var ya ne iyi olurdu ya. Girsek falan oyunu bitirirdik falan filan filan. Şöyle. Evet. Oyunu bitirmem gerek. Onu bitireceğim. 3 kere hakkı var. Abim gibi. 3 kere hakkım. Lan lan! Gerizekalı. Bu bir. Video kısa olsaydı iyi olurdu da. Bence sizi böyle yoruyor falan. Ama çok kısa da olmaz. 10-20 dakika falan olsun, evet. Şöyle. Hadi lan 3 ya 4 olsun. 4 kez ölürsem mal olacağım. Lan. Oğlum çıksana gerizekalı. Adam bak ne biçim yürüyor. Gerizekalı. Telefonu kıramam yani. Telefona vurmak istemiyorum. Kıyamıyorum yani. Telefon kırılır diye. Kıyamıyorum, kıyamıyorum. Oğlum elin kırıldı zaten. Elin kırıldı, gerizekalı da oynuyor.
La la. Of. Lan. Ben şuradan bir kendime atayım. Sonra. Evet. 3 kere ölürsek. Ya 4 olsun yine. 6 kere yani oldu. Yani bu ne ya? Yani hep Minecraft, hep Minecraft. Hep Minecraft çekeceğiz değiliz. Biraz baba piro parkurları çekelim. Çok iyi olur. Oğlum bak çocukluk yapıyorsun. Olmuyor bak. Bak şu göte bak. Bak yaklaştırdım. Götü yürüyor mu? Nasıl yürüyor? Ah! Ah! Düşüyordum ha. Bak göte bak. Götü görüyor musun? Ama senin ayakkabın nasıl lan, yırtık mırtık. Yoksa yeni bölüm, yeni tarafa geçiyor muyuz? Yeni tarafa geçtiğimizde bence biraz kıyafet olalım. Bu ne lan, cılbak cılbak geziyoruz. Cılbak cılbak geçiriyoruz. Şöyle. Abim abim. Aha.
Arkadaşlar eğer yere düşersek eski kanalımızı, eğer kardeşim yere düşerse eski kanallarımızı gösteririm.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Abimin kanalına girip videoyu attı zaten.
Hayırlı cumalar ve gözlerim hiç boşluğa dağılmıyorum gitti mi?
Bir tane şarkı var. Evet, o söylediği abimin şarkısı.
Hatıra ormanı yapıyorum. Eğer hatıra ormanında isimlerinizi görmek istiyorsanız, ağaçlarınızı görmek istiyorsanız hemen benim kanalıma abone olup yorum like atıp yorumlara da aboneyim.
İsminizi yazın.
Evet, mesela sallıyorum birisi aboneyim, ismim Muhammed. Hemen Muhammed diye bir ağaç dikiyoruz. Sonra o Muhammed diye ağaç büyüyor. Sonra da videolarda göstereceğiz. Herkese ağacın sonunda neler olduğunu göstereceğiz.
Arkadaşlar yıllar sonra mesela o Minecraft kalacak. Tamam. Silmeyiz. Kalar. Kalacaksa tamam.
O hatıra olur. Yıllar sonra hatıra. Lan düştüm.
Ne? Nereye geldin?
Ta evler şu çatıya çıktık ya, oradayım.
Ha.
İki kere ölürsem mal olacağım. Arkadaşlar video durduruyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Şimdi lan bir daha düştüm. Ben videoyu bitirmek istiyorum. Video ölmeyeyim. Bak. Bak. Sürem olsaydı, vakitim olsaydı. Tamam, vakitim var da çok. Benim canım istemiyor. İstiyor. Ya hadi lan bir de olsun. Bak çocuğu. Oğlum niye elinden yaralar oluşuyor? Sonra gerizekalı oluyor. <laughs> Ölmüş sayılmayız. Yani yapılmış sayılmayız. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bir daha ölürsem video gerçekten bitiyor. Lan. Şöyle. Böyle. Lan düştüm arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.